Merhaba arkadaşlar, FitJobs Supplement'e tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda farklı bir şey yapacağız. Herhangi bir markanın pre-workout'unu denemeyeceğiz. Kendi oluşturduğumuz bir pre-workout deneyeceğiz. İlk önce pre-workout'umuzu oluşturacağız. Yani şöyle kendimiz e, bir karışım hazırlayacağız. İstediğimiz oranda arginin, istediğimiz oranda B C A, sitrülin, beta-alanin, kafein, taurin hepsini karıştıracağız. Oranlarını da ben kendime göre kendim belirleyeceğim. Ve antrenmanda da bunu içeceğim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hani hazır bir pre-workout değil de kendi pre-workout'umuzu kendimiz yapalım. Evet, pre-workout'umuzu hazırladık arkadaşlar. Şimdi ben e, içine ne koyduk? beş bin miligram arginin koyduk. üç bin miligram beta-alanin koyduk. iki gram sitrülin koyduk. yedi gram B C A koyduk. E, kafein hapımızı aldık. Tarif bu şekilde. Şimdi e, sert güzel bir sırt antrenmanı yapacağız. Girelim bakalım. Kendi hazırladığımız pre-workout'la diğer markalara nazaran nasıl oluyor? Siz de kendinizde hani bu saydığım supplementler varsa bu şekilde karışımlar yaparak kendi istediğiniz ölçüde, yani hani oranlarınızı kendiniz belirleyeceğiniz şekilde ayarlayıp kendinize pre-workout hazırlayabilirsiniz. Şimdi tabii bir etkisine bakalım. Sporda görüşmek üzere. Evet, şimdi bir iki yüz barfix'le başlayalım. yetmişinci barfix'e geldik. Ee, kafein etkisini direkt gösterdi zaten. Yani yine bilenler biliyor ama bilmeyenler, sabah saat yedide başlıyoruz antrenmana. Uykuya dair bir şey kalmadı. Beta-alanini galiba biraz fazla koymuşum. Tam bir ölçek koydum, üç bin. O biraz fazla oldu. Direkt kaşınma çok hızlı başladı. Eh, biraz fazla bir kaşınma oldu bu. Devam edelim, göreceğiz. Yarısına geldik. E, inanılmaz bir pump hissi var. Şu an mükemmel gidiyor. Enerji, güç harika. Bakalım daha ne kadar devam edecek.
Mükemmel oldu daha. Antrenmanın da devamını da çekeriz ama yani şöyle ben direkt yorumlayayım. Kendi pre-workout'umuzu yaptık tabi. Normal hazır pre-workout'lardan daha fazla koyduk bütün her şeyini. Ya bu nedenle şu an harika. Duramıyoruz. Sırt bitti. Biceps bitti. Mekiğe devam. Kendi yaptığım pre-workout'a on üzerinden on veriyorum. Hak ettim ama. Bitmeyen bir enerji var. Toplam iki saattir antrenman yapıyorum. Şimdi on beş dakika kardiyo ile sonlandıracağım. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.